Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Evde giydiğimiz iğrenç eşofmanlar vardır ya. Böyle hani içlikten bozma, diz kapakları bombe olmuş, poposu torba olmuş. Leş gibi eşofmanlar vardır böyle. Hatta o eşofmanla çöp dökmeye giderken dünyanın en güzel kızıyla karşılaşırsın. Zaten evden çıktığında bir moralin bozuktur. Nasıl böyle dışarı çıktım diye düşünürken o sırada kulağına ayağındaki iğrenç terliklerin sesleri gelir. Fıç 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 böyle. İyice gerilirsin ve kaçınılmaz olan olur. Ömrü hayatında gördüğün en güzel kızla karşılaşırsın. Böyle bu tarafta kız böyle dünyanın en güzel kızı etrafında ışık saçıyor. Bu tarafta çöpün bir kısmı poşetin dışında kalmış böyle. Leş gibisindir. Şimdi bu olay benzerini yaşayan varsa bilsin ki onun normal bir hayat hikayesi olmayacak. Bunu olumlu anlamda söylemiyorum. Şu anlamda söylüyorum. Yani o lisede okulun son günü herkes okul kıyafetiyle geldiğinde yanlışlıkla sivil kıyafetiyle gelen, herkes sivil kıyafete geldiğinde yanlışlıkla okul kıyafetiyle gelen. O böyle hep böyle kozasından bir çıkar tam değil. Yani ne bileyim yolda hani eski bir tanıdığınla karşılaşırsın. Onunla böyle merhabalaşırsın. Sonra görüşürüz dedikten sonra aynı yere yürüyünce bir gerginlik olur ya. Daha demin sarılıp öptüğün adamla göz göze gelmemeye çalışırsın. En sonunda biri koşar ki o gerginlik bitsin. Bu hep ona denk gelir. Şimdi bu arada kalmıştık hocam. Hiçbir zaman peşinizi bırakmaz. Ben üniversitede bir kıza aşıktım ve kıza kendimi zengin olarak tanıtmıştım. Her şey iyi gidiyordu. Ta ki bir gün minibüse bineceğiz. 50 kuruş eksik. Şimdi minibüsçüler babacan adamlardır. Genelde böyle durumlarda bir şey demezler. Ama bazen gıcıkları tutar ya. 50 kuruş eksik. Herkes sana bakar. İşte bozuk yok, bozarız. Hakikaten bozar seni. Ondan korktuğum için önceden gittim dedim abi yanımda kız arkadaşım var 50 kuruş eksik problem olur mu? Olmaz dedi. Geç yerine geç dedi. Sonra arabayı sürmeye başladı. Sürerken şey dedi sen yarın gel de abi ben açım. Ben sana yemek de ısmarlarım dedi. Oralı olmuyorum falan böyle. Başını öne dik tut dedi. Susmuyor adam. Verdiği 50 kuruşun böyle karşılığını sonuna kadar aldı. Yani 50 kuruşun bile bir bedeli var hayatta. Üniversiteden aldığım en önemli derstir. Tabii üniversite önemlidir, eğitim önemlidir. Hatta babalar eğitimin ne kadar önemli olduğunu söylemek için şey derler, göstermek için. Benim babam da derdi. Oğlum sen yeter ki oku, ben ceketimi satar, seni yine okuturum. Sanki ceketi satınca 4 yıllık üniversite masrafı çıkacak. Yani cekete ziynet eşya muamelesi. Bu hafta dolar yükseldi, ceket düştü. Yani saçma bir yatırım şekli olur. Hani babaların algısı tuhaf tabii. Farklı, bizimki gibi çalışmıyor. Ben BK Mutfak sahnede her cumartesi gösteri yapıyorum 8'de. İşte bu arada ilk başta kimse gelmiyordu çünkü ünlü değilim falan. Bir kişi gelmişti hatta ilk gösterime. Tek kişilik gösteri derken bundan bahsetmiyordum. Sonra işte sağ olsunlar kulaktan kulağa tavsiyelerle böyle bir ufak bir kitle oluştu. Babam hala gelmedi ama 40 oyun oldu. Ben de en sonunda kaydı kaydettim, izlettim. Kaydı kaydetmek ilk defa anladığım kadarıyla duyduğunuz bir şey. <laughs> Bayağı gösteri kaydettim, izlettim kaydı. Nasıl buldum dedi. İyi iyi dedi işte biraz dedi ezber şey olursa, biraz ritimli olursa, bir de başkası oynarsa dedi.
Oha! Ben bir de şey dedim, bir de başka bir babası olursa. O yüzden hocam hani sırtını babana dayadığın bir özgüven mantıklı değil. Yani özgüven hani ya sende oluyor ya da olmuyor. Çünkü bende yok gördüğünüz gibi. Ve hakikaten özgüveni olana belli ediyor abi yani. Benim için mesela hayatta en özgüveni olan adam şeydir. Misafirliğe gittiği evde adamdır abi. Vallahi 2 saat ortadan kaybolur abi.
Ya Hasan Can, onun başka bir adı yok mu?
Misafirliğe gitti evde ortadan kaybolan, döndüğünde böyle anında ter olan, böyle şşş diye ses çıkaran, vallahi hafifledim diyen ve saatlerce bağırsağından konuşmak ister böyle geldikten sonra.
<laughs> Olmuyor, doğru.
Ulan hadi utanmıyorsun yaptığına, bir de konuşuyor böyle, anlatır onu böyle. Gurur duyar onunla falan böyle. Bir de şey abi var, daha fenası şeyle övünen adam var ya, ben evden başka hiçbir yerde yapmadım. Ulan hani haram el sürmedim, karımı aldatmadım. Bunlarla övün de bu neyin manifestosu abi? 20 sene oldu. Hiçbir yerde yapmadım evden başka. Bayağı oradan politik suçlu tadı yaşar böyle. Sanırsın tuvaletini yapmadan önce özgürlük diye bağırıyor herif. Oradan o tadı yaşar çünkü anlatacak bir şey yoktur fazla. Ben 22 yaşlarında işsizdim. Kimse şaşırmadı, neden bilmiyorum. 22 yaşlarında işsizdim ve Facebook'un kurulduğu döneme denk gelir. Babam trip yaparak yanıma geldi, şey dedi. Facebook'u bulan çocuk da seninle aynı yaşlamış dedi, gitti böyle. Ulan ben 21 yaşında aldım bilgisayarı. İnternet kafeden bulacaktım Facebook'u. Çok saçma abi ya. Bir de yabancıların, ecnebilerin hani bu teknolojik gelişmeleri övmek için şey derler ya. Onu icat eden adamın dramını anlatmak için şirketi garajda kurdu. Hakikaten tüylerim diken diken olmadı mı senin de? Hani ulan garajı görüyorsun, bizim evden büyük.
Ama garajı var ya.
Hani öyle garajım olsun evim olmasın yani. Bir de hani nasıl dram lan bu? O kadar fakirdi ki tenis kortunda kurdu ev şirketi. Hani lamba yanmadığı için elmasın ışığında çalışıyordu falan. Hani ruh hastası böyle bir ondan etkilenirsin böyle okuyup. Çok saçmadır. Ben tam şu anda ne diyeceğimi unuttuğumu fark ettim. Bu bizim alışık olduğumuz üretim şekilleri farklıdır. Yani hani şirket kurma. Zaten biz garajı kursak da değnekçi ortak olur abi. <laughs> Bizim alıştığımız üretilen ürün ve üretim şekli farklıydı. Mesela hani anne örgüsüne alışırız biz. Ona şahidiz. Bir de hatta yardım edersin. Tutuklu gibi sana bir şey tuttururlar böyle. O böyle kaç yıl sürer belirsiz böyle o. Bitene kadar böyle onu sarar. Böyle hatta sese kolların kopar falan. Benim spordan tek aldığım odur yani. Hayatım boyunca yaptığım spor bu. Bir de bir ara dumbbell taşıdım. O da eve getirirken, alırken böyle hani. Başka hiç böyle kullanmışlığım yok. Neyse o anne örgülerinde şey vardır ya. Hocam bu hani kulak yırtan kazaklar vardır ya, el örgüsü. Kafadan geçmez böyle. Sanki kafanı meyve sıkacağına sokmuşsun gibi olur. Böyle 3 kişi giydirir onu. 4 kişi çıkartır. Kafandan çıkmaz bir tek. Yeniden doğarsın böyle.
Baya erkek galiba falan hani. Kafası göründü baya. Ya giydin mi çıkartamazsın. Kelepçedir o artık. Bir de altı kısa kalır böyle. Annen çok beğenir ama çok güzel oldu. Harika oldu. Buz mavisi kotunda. Çok güzel oldu. Allah buz mavisi rengini icat edenden razı olsun. Annelerin hepsi duacı onu hocam. Buz mavisi kot. Ya bayağı galaya gidecek olsam buz mavisi kotunda. Ya o el örgüsü kazaklar çok fena ya. Ben orta sonda bir kıza aşıktım. Yine bir kıza aşığım orta sonda. Ben zaten hani bu gösteriyi benim aşık olduğum, bana aşık olmayan kızlara borçluyum. Yani hepsine. Orta sona bir kıza aşıktım. Mezuniyet balosuna açılacağım abi. 2 hafta var mezuniyet balosuna. Şimdi niye mezuniyet balosuna? Hayır derse bakacak yüzüm yok çünkü. Ona göre organize etmişim her şeyi. Tam her şeyi ayarladım. Annem o kazaklı çıktı bir tane örmüş. Bununla git oğlum dedi. Buz mavisi kotunda. Ya anne dedim Allah'ını seversen falan. Zorladı abi, bir şey diyemedim. Mezuniyet balosuna kızın yüzüne bakamadım böyle. Baya mezuniyet fotoğrafım var. Mosmor çıkmışım. Tutuklu gibi. Hani giyotin model kazak olduğu için. Aradan 3 sene geçti. Bir gün dışarı çıkacağım. Dolapta baktım her şeyim yıkanmış. İşte bir tek o 3 sene önceki kazak duruyor. Anneler hiçbir şey atmaz ya. O böyle çürür yer bezi yaparlar böyle en son. Hani çöpe giderken de işe yarasın o hani. Geri dönüşümün en garanti yolu annelerdir yani hocam. Hani en garantisi o yani. Neyse. Atmamış tabii ki annem de onu. Belki işe yarar diye. Ama artık burama geliyor yani kazak. Hani 3 sene geçmiş. Neyse dedim ne olacak hani dışarı çıkacağım geleceğim giyeyim dedim. Yolda o 3 sene önce aşık olduğum kızla karşılaştım. Ve böyle kızı durdurup şey demek istedim. Ben arada başka şeyler de giydim. O günden beri aynı şey giymiyorum yani. Hani değişiklikler oldu. Abi ne zaman bir kızdan hoşlansan öyle olur ya. Üniversitede yine bir kızdan hoşlanıyorum. İsmini söylemek istemediğim için takma bir isim bulalım şimdi. Neşe diyelim. Çıkma teklif ettim. Kabul etti. Ki çok nadir olur bana. Heyecanlandım tabii böyle. Mutlu bir şekilde eve geldim. Baktım ev arkadaşım da mutlu. Ne oldu lan dedim. Neşe çıkma teklifini kabul etti dedi. Saçmalama lan dedim. Benimkini etti. Bir tane var eden. Bilmez miyim? Hani şaşırmıyorum. Sen şaşırdın. Dedi saçmalama sen şaşırdın. En sonunda bir aracı gönderdik. Başka bir kız. O geldi şey dedi. O kimseye hayır diyemiyormuş. Ne kadar tatlı. Biliyorsunuz değil mi o kızlar? Ocak söndüren diyoruz onlara. 25 adam ölüyor onlar yüzünden şey diyor. Ben kimsenin üzülmesini istemiyorum. Ölmelerini istiyorum. Abi bugünlük benden bu kadar. Çok teşekkür ederim.